Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel kareleri topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili Seher ve Yaman'ın sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.